Yani çok güzel bir tecrübeydi. Bir kere benim için ilginç olan belli bir süre sonra masadaki arkadaşları sanki görebildiğimi hissettim. Birlikte şarkı söylerken, yemek yerken işte bazen ellerimiz tuzla birleşti. Bazen sesleri duymak için biraz daha öne, yana. Ama sonuçta tabii içselleştirdiğimiz de bir deneyim oldu. Benim için çok mutluyum bu akşam geldiğim için. Bir daha da umarım tekrar gelme imkanı bulurum.
Hiçbir zaman hiçbir şey için geç değil. Bu yaşta müthiş bir deneyim elde ettim. Karanlıkta aydınlandım.
أنا فرحانة اللي جيت شاركت الناس اللي ما كيشوفوش، عندهم قلة النظر، وجيت نشاركهم في هذه الحفلة، في هذا العشاء، باش نكون معاهم ونساندهم ونكون معينة لهم، وشكرا.
It was a very good dinner here. I enjoyed it. You enjoy the taste, the environment, the sound, and it's a very different experience. It's a unique one. I really recommend it for anyone.
Çok farklı bir deneyimdi. Özellikle yemeklerin ne olduğunu anlamak konusunda biraz zorlandık. <laughs> Biraz sürpriz yapmaya çalıştım ben de. Haberi yoktu nereye geldiğinden ama.
Eğlenceli müzikler falan çok güzel.
Evet, zamanlama da çok iyiydi. Özellikle içerideki servisin hızı da normal restoranlardaki kadar iyiydi en az. <laughs>